Hazine falan var mı? Kaç hazine bulmuşum? Hepsini aldım. Sağ taraf.
Tamam. Bütün oynayan organlar mı? Bu beni ürpertiyor.
Peki, ben gidip bakacağım.
Bu ne? Bir dakika, ben bununla ilgili bir şey görmüştüm. Aha burada. Sol taraftaki sembollerden bir tanesi var ama adamlardan. Hazine falan bulmamız lazım. Başka beden göremediğim için şu bedene yönelmek istiyorum ben. Şöyle. Bu değil ki. Bacaklar kalıyordu da. Tam uydu hepsi ama. Dur bakalım. Bence bu değil ama. Aa, buymuş la. Bulduk bulduk. O senin gözün bayağı kararlı. Tamam bayağı kararlı. Ne yapsam bronzlaşmış. Bronz olsam da daha çok bronzlaşmış olurum. Öyle bir şey var.
Endişelenmişler.
Allah belanı versin.
Peşinde oldukları şeyin hazine olduğuna emin misin?
Pek emin değilim, hayır.
Bu ne? Burası niye böyle doldu? Ben suyu sevmiyorum.
Neler onlar?
Daha önce hiç ona benzer bir şey görmemiştim.
Bilmiyorum. Görünüşe bakılırsa bir çeşit düzenek bu. Ama birisi dişileri odanın her tarafına dağıtmış.